Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte My, My mister Yummy'nin marketinde kaçmaya çalışacağız. Sevgililer günü. Arkadaşlar siz gelmeden önce biz çektik videoyu ama ama oyun bozuldu. Oyun bozulduğu için burada kaldık. Oyun bozuldu. Oyun bozuldu bilmiyorum. Onu nereden ateş ettiğini de bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Oyun bozuldu. Ben girerken oyun bozuldu. Neden oyun bozuldu ben anlamadım. Galiba oyun bozuldu arkadaşlar. O yüzden böyle. Heh. Çabuk. Tamam çıkırsın. Pes etme, pes etme. Ha aga be. Hadi. İnşallah bu bozulmaz. Heh. Yine bozulursa var ya ben bunu. Vallahi ben bunu şey. Oyun bozuldu. mister Yummy gelme abi. Arkadaşlar inşallah bu oyun da yine bozulmaz. Hakkımızda hayırlısı.
Yine mister Yummy'nin marketinden kaçacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oyun bozuldu. Oyun bozuldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Allah'ım inşallah bu da oyun bozulmaz. Son ucuz yattım. Arkadaşlar, arkadaşlar yine oyun bozulmaz. İnşallah yine oyun bozulmaz. Basmıyor şimdi. Kolay geçtim. Vallahi bir de bulandı çabuk. İnşallah ne diyor? Fark etmemiz. Allah beni kovalıyor çabuk. Gel, gel. Allah geliyor.
Allah geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Yavaş yavaş. Deli gibi koşuyor orada. Çabuk. Çabuk çabuk. Hayır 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 hayır. Kafana kazanmak istemiyorum. Çabuk çabuk. Çabuk. Deli gibi koşuyor orada çabuk. Yes. Hop. Vallahi beni yakalamaya çalıştı arkadaşlar. Sonunda Allah ölüm. Arkadaşlar dikkat etmek lazım. Allah. Hadi. Tamam. Vallahi yendim. Yendim, zor zor yendim arkadaşlar. Demek neymiş? Şey almak için arkadaşlar. İşte Lego'nun olduğu yere geldik. Şimdi buraya zıplayacağız. Zıpla zıpla. Tamamdır zıpla. Arkadaşlar bizi bir yere getiriyor. Arkadaşlar bizi bir yere götürüyor. Ya ben burayı hatırlıyorum sanki. Arkadaşlar buraya ya bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu oradan diyor. Ya. Depoya. Depoya. Allah Allah depoya. Neyse. Allah çıkamıyorum. Hadi. Gidelim. Ana. Buraya değmemek lazım. Arkadaşlar niye buraya değdik ki? İlk önce bunları geç. Yanlışlıkla yine buraya değmeyeyim. Allah'ım niye buraya değdik? Arkadaşlar bizi bir yere götürüyor.
Arkadaşlar bizi bir yere getirdi. Allah burası neresi? Allah çabuk çabuk. Böyle dokuz dakikada video çekiyordum. Şimdi arkadaşlar asansöre biniyorsun. Allah'ım inşallah değmeyeyim. Hadi. İnşallah değmeyeyim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Allah'ım niye geçemiyorum dedim. Şimdi bu kapıdan geçeceğiz. Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. mister Yummy'nin marketten kaçacağız. İşte geldik. Buradan arabaları çarpma. Aga ya. Birazcık gitsin. Şimdi dikkatlice arabanın yanısına geçeceğiz. Arkadaşlar mister Yummy'yi çok uzun zaman mister Yummy çekmedik. Şunu alalım. İşte geçtik. Aa, mister Yummy yakalanmış. Ne oldu ha? Beni yakalayamayacağını sandın. Sadece mister televizyonu aşağı indim. Bir dakika, bu kapı ne? Hayır, olamaz. Olamaz ya. Neyse. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu oyunu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizle görüşürüz. Bay bay. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın okul var. Zaten sınavlar da yaklaşıyor arkadaşlar. Bay bay. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.